Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir video çekiyorum. Videomun adı e, önemli bir duyuru videosu. Artık e, L P S yani mini işlerimiz dışında da video çekmeye başladık. Biraz önce bir video ekledim. Şöyle e, o nerede? Gördüm. Şöyle tığın üstüne bir süs yaptık. Bunun videosunu çektim. Artık e, L P S'ler dışında oje videosudur, alışveriş videosudur. Mesela e, haftaya benim e, annem Konya'dan geliyor. Konya'ya gitti bugün. Konya'dan geldiğinde bana Rainbow Team set aldı. Onu tanıtacağım. Benim şu anda elimde olan şöyle renklerim bu kutuda duruyor. Bu da benim e, sizlerin karşına çektiğim videolarda kullandığım malzemelerden en önemlisi. Zaten bu olmazsa Rainbow şey e, videosu da olmaz. E, mesela bunun biraz önce yaptım. Zor diye videosunu çekemedim ama bir dahakine çekeceğim. Bu kolay. Bunu çekmeyi düşünüyorum. Böyle artık arkadaşlar benim başka videolarım da olacak. E, Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımı, L P S videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.